Arkadaşlar merhaba. Makine Teknisyeni takipçileri. Hepiniz hoş geldiniz kanalımıza. Bugünkü video gelen yorumlarda bakılarak bu çavanozun sıkışma olayı nasıl oluyor onu tarif edelim. Şimdi çavanoz bazen sıkıştığı zaman makine pedalına bassanız bile e, şeyi geçmez, yani bu dönmez, sıkışmış olur. Çavanozda olup olmamasını öğrenmek için, olup olmadığını öğrenmek için kayışı çıkarırsınız, makinenin kayışını. Ondan sonra elle çevirirsiniz. Eğer bu dönmüyorsa demek ki buradan sıkışmıştır. Eğer ki dönüyorsa, çavanoz yerinde hareket ediyorsa zaten çavanoz sıkışmamıştır. Bu çavanozun sıkışma sebeplerinden bir tanesi de bu şurada dişliler var buranın iç kısmında. Oraya pamuk toplamak suretiyle şuralara pamuk topluyor. Şuralara pamuk sıkışır. İplik pamuğu sıkışır şu aralara. Dişlerin arasına girer, öylece sıkışıp kalır. Onu nasıl açabiliriz? Şu burada tırnak var. Şurayı yaklaştıralım iyice. Şu tırnak olayı var ya, şuradaki şu tırnağı takıyor. Şu çavanozun içini sıkıştırıyor. Bunu arkadaşlar, bunu böyle hafiften kasarsınız içeri doğru. İçeri doğru kastığınız zaman o tırnak iyice çavanozun içine sıkıştırır. Ondan sonra iki elinizle şu kasnağı, şurayı gösterelim. Tek elle çeviremiyorsanız bile iki elinizle şunu çevirmeye çalışın. Şöyle kasarak bütün kuvvetinizle çevirdiğiniz zaman şu içinde sıkışmış olan çavanoz göbeği hareket eder. Böylece o sıkışmış olan pamuklar çıkmış olur. Buradan bir iğne veya cımbız yardımıyla o pamukları temizlediğiniz zaman o şekilde kurtulmuş olur. Onu da yapamazsanız diyelim ki çavanız bu şekilde. Şuradan alalım. Buraya bir bez veya bir e, hani darbe olmaması için şuraya bir parça sıkıştırırsınız. Tornavidanın ucu buraya direkt temas etmesin diye. Şuradan ya çekiç yardımıyla ya da gene yumruğunuzun yardımıyla vur, vurmak suretiyle şöyle vurduğunuz zaman gene o gö içinde sıkışmış olan ça çavanoz göbeği onu gene hareket ettirmiş olursunuz. Böylece kilitlenmiş olan çavanoz açılmış olur. Çünkü siz çavanozu çıkarsanız da sıkıştığından dolayı siz şu küçük vidaları açsanız bile, şu küçük vidaları, şu küçük vidaları açsanız bile göbek gene sıkıştığından dolayı açamazsınız. O yüzden burada bir taraftan şu tırnak tuttuğu için buradan açmanız daha kolay olur. Burada takılıyken. Arkadaşlar bu da bu şekilde bu videomuz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Teşekkürler. Takiplerinizden dolayı çok teşekkür ediyoruz.